Merhaba arkadaşlar. İnşallah bu çekim başarılı olur lan. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ormanda 99 gece oynuyoruz. Herkes oynuyor. Benim yerim yok mu? Kardeşim. Değil mi? Herkes oynuyor. Benim yerim yok mu? Hadi başlasın. 99 gün hayatta kal. Kayıpları bulmak, çocuklar yardım etmek. Çok mantıklı bir cümle. İnşallah köpek buluruz ya. Bu arada var ya arkadaşlar, ben bu oyunu çok iyi biliyorum. Aşırı fazla bilmiyorum da bayağı iyi biliyorum. Sınıf kan şu rozeti var bence. Odunu kır, kır, kırdım. Heh. Gecenin üçü mü? Niye ben hep bu saatlerde video çekiyorum lan? Harbi merak etmiş olabilirsiniz. Dur lan. İlk başta ateş vardı. Onunla ilgilenme sırası değil Ayaz. Biraz sesini artırak. Değil mi? Var ya kesin buradan Bu arada arkadaşlar boyunca ben çocukları kurtarmaya çalışacağım. Çalışacağım diyorum çünkü çocukları kurtarırken ölme ihtimalim var. Bamgat. İyi. Geyik bütün gece beni kovaladı. Sadece güneş doğduğunda ve ormana kaybolduğumda kurtarıldım. Bahse girerim ki ormanın kenarındaki bilim laboratuvarının bazı cevapları var. Obao. Abao. Neyse. Atladım. Hı. Hı. Şöyle oynamayalım, şöyle oynayayım. Bu arada köpek veya mızrak çıksa zaten çocuk kurtarabilirim. Büyük ihtimalle siz de değil mi? Sesler duyuyor gibiyim. Aslında çaktırmayın, taklit yapıyorum. Neyse. Bence her YouTuber şöyle taklit yapıyordur yani.
Her YouTuber yapmıyor ama genellikle yapıyorlar. Ben niye oyun hariç her şeyden konuşuyorum lan harbi? Neyse. Neler varmış? Bir şey yok. Oo! Burası cennet, cennet. Cennet ötesi burası. Yangınlar geçti çünkü. Umurumda mı? Hayır. Hayır, oraya gitmeyeceğim. Kömür falan var mı? Yokmuş. Neyse. Bak, kampın yerine hemen gidelim. Ha. Bak, şurada kömür de var. Hemen alayım. Ve gidiyorum. Gidiyorum. Evet. Geldik. Hadi hemen koyayım da olsun bitsin. Azıcık malzeme koydum. Kesinlikle azıcık. Evet. Aa, merhaba geyik kardeş. Aa, merhaba geyik kardeş. Neyse. Evet lan. Ekran bozulmuş bir an. Neyse. Evet. İlk gün arkadaşlar saldırmıyorlar. O yüzden ilk gün özgürce aynı benim dolaştığım gibi dolaşabilirsiniz. Ama geyik saldırmıyor sadece. Kurtlar saldırıyor. Yani ilk günden yanlışlıkla kurtlar ölmeyin bak. Hadi gidelim. Ha, şunu açayım hemen. Hadi lan açıl. Şimdi ne demek istediğimi anladınız mı? Oo. Hadi gel. Gel. Of ya, tavşan ayağı çıkmadı. Tavşan ayağı çıkınca arkadaşlar buradan alacağınız en mantıklı şey iyi çuval. İyi balta alan kişiler genelde oduncu olur. Şöyle işlerden bölünmüş. Hadi, hadi öl. Ya gene tavşan ayağı çıkmadı ya. Hadi bak, hadi ne olur. Kuzenim de tekte çıkıyor. Bence hala çıkmadı ya. Neyse. Oo. Bu arada arkadaşlar sadece birinci günde geyik saldırmıyor. Yani ikinci, üçüncü ve diğer günlerde saldırıyor tabii ki.
Al abi. İyi şuval tabii ki de. Buradan el feneri almanıza gerek yok. Ama gerek gerek yok. Oo, acıkmışım. İyi baltayı hemen alam şuradan. Silik. Üzüme silik demişler ya gerçekten. Ben her şeyi beklerim. Al. Al. Mermiler işe yarar. Ha, çocukların o Dino'nun olduğu yer. Dostum beni lütfen fark etmeyin. Fark etmedi şükür. Ha. Arkadaşlar bu arada kurtların yanından geçiyorsanız fark ettirmeden geçin. Yoksa şöyle olur bak. Aa, aa, yardım edin kurtlar diye olur. Oh. Yemek. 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 Acıktım. Hiç farkında değilim sanki. Evet. Şunu aşağı. Ve diğer önemli olan pusula. Pusulayı aslında yapmanıza pek gerek yok ama ben yapıyorum. Çünkü çocukları kurtarırken işe yarayacak. Pusulayı da yapabilirsiniz. Ama bu güneş kadranı ile harita zorunlu. Ha. Bir yerde ormanın derinlikleri. Lan geyik ayı yiyor. Sanki 75 santim uzunluğuna görünmüyor. <laughs> Hemen şarkı hemen. Acıktım. Hemen yiyeyim. Bak kamera kapalı değil değil mi? Kapalı değilmiş. Var ya ben bunu 5 kere yaptım bu kayıtı. Başarısız oldum. Çünkü ya CapCut'a yüklenmedi ya ekran bozuldu.
Ve bu videoda şansım güldü. <clears throat> Evet arkadaşlar, tekrar buraya geldik. Neden geldik ben anlamadım. Bak ne olur tüfek çıksın. Yine de iyi. İyi. Değil mi? Az fena değil. Ama tüfek çıksaydı keşke ya. Ben sandık olan her yere gideceğim. Sarsılıyor. Geyikler de arkadan saldırmaya çalışıyor. Pardon, ne geyiği lan? Şeydi. Kurtlar ha. Lan. Uz tutmuş yer. Buraya gidince ne oluyor lan? Buraya gidince yalnızca mantıksız canavarlar geliyor. Burada o monttan olduğundan emin misin? Uuu. Acıktım. Kurt kardeş gelebilir misin? Seninle özel konuşacağız. Ha, bunun ilgili nasıl? Ha, tamam. Böyle iyi. Yeter ki ölmeyeyim. Lan bu ne? Bu geçer alıp alıp bıraktı ha. Ha, kaç kaç. Fark ettirmeyeyim. Evet var ya, bu sefer kesin dördüncü seviyeye geçeceğiz. Geçemedik. Ve rezil oldum. Rezil olmadım da aslında. Keşke olsaydı ya bu. Yarın baskın var, o yüzden ayı tuzağı yapacağım. Hepsini bir üç tane gelen kişiyi de aynı anda hepsini de ayı tuzağına düşüreceğim lan. Düşüreceğim. Yemek. Oo. Merhaba arkadaşlar. Neyse. Gece yaklaşıyor. Bu gece de zaten pek sıkıntı olmaz. Geyik falan gelir. Bu arada yemek depolayayım mı? Depola depola. Çünkü zaten yarın savaş olacak. Ya barış ya savaş.
Lan tavşan ayağını direkt tavşan eti sandım ya. Direkt bu yemekleri al. Farkında değilim sanki. Lan oğlum nasıl bir şey bu? Oyun Bey, onu düzeltebilir misiniz? Benim 404 terör vardı. Evet. Ya oğlum ya bu ne? Bir şarj ediyor, bekliyor. Yani bir gelir, bir gider. Gelir, bir gider. Neyse. Ateş yüzü ulaştı. Hareket da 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 büyüdü. Bunu nasıl daha çok büyüteceğiz? Zaten onun için bir odun bir yakıt ya. 15 tane odun toplasam 15 ediyor. Zaten onu da herkes bilir. Kardeşim bile bilir. Evet. Koy. Kayıt yalan değil mi? Bak vallahi bu. Vallahi her videoda böyle oluyor. Ha baskın gelsin. Ha bak. Baskın. Bayağı odun toplayacağım bir de ya. <clears throat> Evet. Bu arada arkadaşlar benden istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlara yazın. Çünkü ben şöyle kendi kararıma göre videolar yapınca şöyle garip oluyor. İstediğiniz bir oyun varsa bak vallahi yazın. Ondan sonra istemeyin. Yani. Evet. Onu da ektik. Ama malzeme. Bak var ya vallahi bunu da düşünsene 5 yapıyormuşum. Ama 5 yapmam çok zor bu odunlarla. Ne bileyim gevşu vallahi koymam lazım. Bir de gevşu vallahi 25 tane koymam lazım yani. Öyle olması için.
Oğlum hiç benzin veya kömür çıkmadı ya. Bir tane kömür çıktı. Çünkü dışarı gitmiyorum çok. Evet. Yemek de yiyelim. Lan bu tuzağa tavşan düşmüş. İyi. Beleş yemek. Değil mi? Ama burada üst üste iki tane havuç çıkmış. Eyvah, kurt beni fark edecek kesin de. Var kendimi çaktırtmayın. Sen de bir şarj ol yahu. Evet. Şuna da koyduk. Biraz sessiz olabilir mi diyor. Kusura bakmayın. Oo, bayağı saniye kalmış. Saniye diyorum yani direkt. İyi baltam var en azından. Haydi bismillah. Gizemli bir grup ateşine göre doğru ilerliyor. Hadi o zaman başlasın.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Oğlum bunlar üç kişi olması gerekiyordu. Diğeri nerede? Neyse. Arkadaki şarkı nasıldı bu arada? Oh, beleş de yakıt. Bu arada arkadaşlar artık bir çocuk kurtarak Dino'yu kurtarak ilk başta. Dino oğlan. Bu çocukların bu arada geyik kasılıyor. Evet.
Oha. Orada benzin var. Allah kahretmesin. Of. Of lan, bayağı iyi şeyler çıktı. Lan bu kim? Sanırım ki arkadaşları ona küsmüş. O da orada sadece yapıyor. Aa! Aa, yardım edin. Yardım edin. Protein canavarı var. Aa, aa, arkadaşlarını toplamış. Gelemezsin ki. Aa, vallahi geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Vallahi billahi geldi. Ateşime gidiyorum ben. Hadi bari buradan bir kömür falan çıkartak. Bir tane bile kömür çıkmadı mı? Bu kadar yapacağım. Oh be. Bir de benzin çıksa var ya ne güzel olur. Azıcık. Ne kötü mesaj. Bir baltayla seni öldürek kanka bir. Şişi yemek zorundaydım. Ama bence bu mantıklıydı. Yoksa ne yapacaktım değil mi? Evet, yağmur söndü. Lan ayağıma şey girdi. Ayağım karıncalandı. Ayağım karıncalandı. Oo, bayağı iyi yakıt. Kabı, kömür, kömür ve kömür. Evet. Dino'yu almak için onları oradan uzaklaştırmam lazım. Havuz, havuz. Tamam, havuz bir süre idare eder. Hatta bunu değil. Evet. Haritadan da bakabiliyoruz. İyi, iyi ki. Gelin lan. Sülalecek gelin lan. Sülalecek. Abi seni yemedim ki. Vallahi abi seni yemedim. Vallahi. Vallahi seni yemedim abi. Allah'ım. Aa, geri geliyor. Geri geliyor. Yardım edin. Tazmanya canavarından bile daha iyi bir canavar var arkamda. Eyvah. Geyik sıkıyormuş bir düşünsenize.
Wonder. Ha, bunun kuzeni uyandı. Ha. Bunun kuzeni uyandı. Harbiden kuzeniymiş, düşünsenize. Kuzeni uyandı. İyice bittik. İyice bittik, bittik, iyice bittik. Bir tane daha yapayım. Çünkü bunlar her şey her boka dayanıyor. Evet. Arkadaşlar, bu videonun sonuna mı gelsek ya? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.